Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Dünyanın dört bir tarafında öyle haberler var ki hepsini burada sizlere özetle tek tek anlatacağım inşallah. Bilal Feyza sizin için dünyadan Türkiye haberlerini ve dünyanın neresinde ne oluyor, ne bitiyor hepsini derlemeye devam edecek. Allah sağlık sıhhat verdiği müddetçe. Başlıyoruz. Nereyle? Sisi. Pisi pisi Sisi. Mısır, Ukrayna, Rusya, Amerika, NATO, İngiltere, Türkiye tüm bir eksene dönen olayda ve Ukrayna-Rusya savaşında tarafını seçti. Esasen Mısır, Amerika ve Rusya arasında tarafını seçti. Peki Mısır, Sisi nereyi seçti? Oh. Sisi galiba kaybeden tarafı seçiyor ya da kazanan taraf mı? Sisi Rusya'yı seçti. Sisi Birleşmiş Milletler'de Rusya'ya karşı uygulanması planlanan ambargoya hayır oyu verdi. Ben Birleşmiş Milletler'deki uygulanan ambargoda Rusya'ya yaptırım çıkmasını istemiyorum dedi. Amerika'yı reddetti. Biden'ı, küreselci Biden'ı reddetti Sisi. Şimdi burada Sisi'nin, Mısır'ın durumu şu sevgili dostlar. Rusya'ya çok bağımlı. Hem silah hem ekonomi. Özellikle özellikle Rusya'ya buğday noktasında, tahıllar noktasında çok bağımlı. Çünkü Mısır'ın un ihtiyacının, buğday ihtiyacının yüzde seksen doksanına yakınını nereden? Rusya'dan karşılıyor. Öyle kolayına hayır çekemez. Ama o bir taraftan da Amerika'nın Mısır'a, Sisi'ye çok fazla yaptırımları vardı. Desteği de var, yaptırımları da var. Şimdi Sisi burada tarafını seçerken mutlaka Amerika'ya danışmış mıdır? Ya da en azından Sisi'nin hamisi İsrail'e danışmış mıdır? Evet, hami olaraktan İsrail Sisi'nin yanında bayağı bir duruyor. Sisi İsrail'e efendim ben işte böyle böyle yapacağım, yoksa vatandaşlar, yoksa Mısır halkı sıkıntı çekecek un noktasında, ekmek noktasında ben Rusya'ya yaptırım yaptırım uygulamam mı demiştir. Her şey olabilir ama bu uzun vadede bakalım Sisi'nin durumunu nasıl belirleyecek. Mısır'ın Sisi'nin bir benzer sıkıntısını, bir benzer versiyonda sıkıntı yaşayan neresi? Cücük Kıbrıs Rumları. Kıbrıs Rumlar iki bin on beş yılında Rusya ile antlaşmaya imza atmışlardı. Ne antlaşması? Rus savaş gemileri, Rus gemileri işte Kıbrıs'ta limana yanaşabilecekler, orada ikmal yapabilecekler, orada demirleyebilecekler. Bu noktada Putin ve Kıbrıs Rumların başkanı Anastasiadis iki bin on beşte antlaşmaya imza atmışlardı. Ama Rumlar, Kıbrıs Rumları Rusya'ya havada, denizde yaptırım uyguluyorlar ve dün beş tane Rus savaş gemisi Kıbrıs Rumlarının bölgesindeki Limasol şehrine yanaşmak istedi. İkmal yapacak, işte yakıt ikmali, yiyecek, içecek ikmali, fakat Kıbrıs Rumları ee, gelemezsiniz dedi. Ruslara hayır çekti. Kıbrıs Rumları kendi bacağını sıktığının farkında ama karşılarında abileri var. Kim var? Bir taraftan Makaron, o bir taraftan Johnny'ler var. Onlara da karşı gelemiyor. Ama uzun vadede Ruslar Kıbrıs Rumlarından bunun acısını çıkarır mı?
Çıkarır çıkarır. Yiyin ulan birbirinizi. Siz yiyin ki bizler daha rahat hareket edelim. Kıbrıs demişken tam da bu esnada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yaptığı açıklamada Rus savaş gemilerine, Rus gemilerine ve Rus uçaklarına, yolcu uçaklarına, normal uçaklara hiçbir şekilde deniz sahamız, hava sahamız kapalı değil dedi. Oh, ho, ho. Şimdi bir bakmışsınız ki hani düşünüyoruz ya sevgili dostlar, Rusya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımıyor. Bir bakmışsınız ki Rus gemileri Gazi Mağusa'ya limanlamış, orada ikmal yapıyor, işte yiyecek onun bunu sıkıntılarını gideriyor, yakıt ikmali yapıyor. Bir bakmışsınız ki Rus yolcu uçakları gelmiş Lefkoşa Ercan'a iniş yapıyor. Olur mu? Vallahi öyle bir dünyadan geçiyoruz ki, öyle günlerden geçiyoruz ki, öyle zamandan geçiyoruz ki olmaz denilen her şey oluyor. Onun için olmaz demiyoruz. Ama karşılıklı mutakabiliyet esasları çerçevesinde Rusya diyor ki Türkiye'ye, işte biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanırsak sen de Kırım'ı tanı, onu geçtim. Sen de Donbas'ta ilan edilen bu iki devletçiyi tanı diyebilir mi? Der der Rus bu. Onun için bunun olması şimdilik uzun vadede olacak gibi durmuyor ama olursa da olur. Takibe devam. Tabii Türkiye'nin bu hengamede yoğun diplomasisi devam ediyor. Türkiye bir taraftan Ukrayna'yla, bir taraftan Rusya'yla, diğer taraftan Amerika, NATO, İngiltere tüm ülkelerle görüş alışverişinde bulunmaya devam ediyor. İstişareler devam ediyor ve bugün yapılan açıklamada Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan yarın Rusya Başkanı Putin'le telefonda görüşeceği konu Ukrayna-Rusya savaşı, Suriye yansıması, Akdeniz, Doğu Akdeniz ve tüm bölgedeki yansımaları, bunların hepsinin masaya geleceği iddia ediliyor. Bir bakmışsınız ki sevgili dostlar, hani Mart ayında bu, bu ayda Antalya'da yapılacak olan forumda, Dünya Siyaset ve Güvenlik Forumu'nda Rusya ve Ukrayna Dışişleri Bakanları da Antalya'daki foruma katılır, toplantıya katılır ve masa kurulur. Olur mu? Bilemeyeceğiz ama Türk devlet aklı çalışmaya devam ediyor. Ha, birileri gelecekti. Kim mi? Ermenistan Başbakanı Paşinyan da Antalya'ya foruma geleceğini duyurmuştu. Paşinyan gelir. Paşinyan gelmezse yardımcısı Dışişleri Bakanlığı gönderecek. Bakalım neler olacak, neler bitecek, takibe devam. Ve diğer taraftan Baltık ülkeleri Türkiye'nin kapısında yığılmaya devam ediyorlar. Bana da ver, bana da ver, bana da ver. Ne verek ula, ne istiyorsunuz? İstiyorlar. Türk teknolojilerini istiyorlar. Litvanya Cumhurbaşkanı bugün Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Bu görüşmede Balkanlardaki problemler, Ukrayna-Rusya gerilimi savaşı ve diğer taraftan Türkiye'den Litvanya'nın talep ettiği Türk İHA'larının, SİHA'larının acil koduyla hızlıca gönderilmesi olduğu iddia edildi. Eee. Ee, geçtiğimiz günlerde de Polonya bu talepte bulunmuştu Türkiye'den. Bizim sizden aldığımız yirmi dört adet Türk SİHA'sını acil koduyla bize gönderin. Çünkü Moskov kapıya dayandı. Putin her an kapıyı yumruklamaya başlayabilir demişti Polonya. Benzer şekilde sıkıntıyı da Litvanya çekiyor. Litvanya da bu noktada Türkiye'den Türk teknolojilerinde kapıda bekliyor.
Bekle, bekle. Sırayla canım, sırayla. Biz canımız kimi istersek ona vereceğiz. Bizler öyle her gelen geçene Türk İHA'sını SİHA'sını vermeyiz. Türk devlet haklı gerekli gördüğü yerlere verir. Hadi bakalım. Geçiyorum Sirtakiler diyarına. Yunanistan. Yunanistan kıvrım kıvrım kıvranmaya devam ediyor. Yunanistan bu defa mezheptaşı, dindaşı, Rusya'dan gelebilecek herhangi bir saldırı, Rusya'dan gelebilecek herhangi bir farklı olayda canı sıkılıyor, morali bozuluyor, korkular içinde yaşıyor. Ne korkusu? Amerikan uçak gemisi Dede Ağaç'a limanlamaya gidiyor. Amerikan uçak gemisi Dede Ağaç'a limanlayacak. Yunanistan'ın şu korkusu var. Amerikan uçak gemisi Amerikalılar buraya yığıldı. Yunanistan her an Rusya'dan farklı bir tavır görebilir. Ne görebilir? Öyle şeyler görebilir ki Atina bu konuda çok ama çok geriliyor. Amerikan uçak gemisi etrafındaki savaş gemileriyle beraber Dede Ağaç'a gidiyor. Orada özellikle Ukrayna'ya iki bin dört yüz kilometre menzilli füzeler ateşlenmesi, ateşlenebileceği korkusu Yunanistan'da büyük tedirginliğe sebep oluyor. Kork Yunan, kork. Çünkü Yunanistan da Rusya'ya karşı cephe aldı. Şu an sevgili dostlar öyle bir dengeler silsilesinin içindeyiz ki Yunanistan istese de istemese de Amerika'nın yanında yer alıyor. Çünkü kendisini Amerika'ya olduğu gibi bırakmış pozisyonda. Diğer taraftan İsrail. Bakın İsrail tamamen böyle denge politikası gidiyor. Ne Amerika ne Rusya. Biz de Türkiye'de aynen öyle. Ne Amerika ne Rusya. Hiçbir ama hiçbiri bizim dostumuz değil. Bizler sadece milli menfaatlerimiz gereği, milli çıkarlarımız gereği Türk devlet haklı hangi adımların atılması gerekiyorsa o adımları atıyor. Bu zamanlar sancılı zamanlar ama bu sancılı zamanların sonunda inşallah bu denge politikası ve Türk devlet aklının attığı bu adımlarla beraber geleceği biz şekillendireceğiz. Çünkü dünya Türk teknolojilerine adeta ağzı açık bakıyor. Bakın abartmıyorum sevgili dostlar. Ağzı açık bakıyor. Özellikle özellikle yapay zekalar, insansız hava, kara, deniz, denizaltı araçlarımızda inanılmaz derecede mühendislerimiz, çalışanlarımız, teknikerlerimiz hepsi ama hepsi bir bütünsellik içinde öyle güzel eserler ortaya koyuyor ki dünya savaş ortamında Türk teknolojilerinin gücünü hep beraber canlı yayında izliyorlar, izliyoruz. Öyle öyle olaylar oluyor ki bakın, bekleyin yakın zamanda. Tabii tüm bu olayların içinde bir komplo teorisi mi diyeceğimiz ya da olayların yaşanma sürecine baktığımız zaman, yıllardan bugüne geldiğimiz zaman bir kurgunun gerçeğe nasıl dönüştürüldüğünü, küreselcilerin, illuminaticilerin, masonların, siyonistlerin, onların bunların dünyayı nasıl yeniden şekillendirmek istediklerini ve bu şekillendirmeleri nasıl dünyaya bir video ile mesajlar vererekten gösterdiklerini içeren bir video, bir animasyon. Hemen hemen çoğumuz izlemişizdir. iPad God, ben evcil keçi. Illuminaticilerin, küreselci siyonistlerin, masonların yeni dünya düzenine dair şifreli mesajlar bulunduran animasyon filmi.
Öyle böyle değil. Bundan yaklaşık on yıl önce çıkan bu filmde anlatılanlar tek tek hem işleniyor dünyada hem de işlenmiştir. Arkada size üç otuz beş dakika üç saniye otuz beşte gösterilen bir anı paylaşıyorum. Elinde bir bayrak, bir tane kız koşuyor. Karşıdan tanklar geliyor. Tanklar geliyor, bayrağı sallıyor. Kızın sırtında kaplan var ve kız yüzünü dönüyor. Yanında mavi sarı boyalı nükleere hayır simgesi. Ama mavi sarı boyalı. Mavi sarı nükleer ne mi? Ukrayna'nın bayrağının renkleri. Küreselciler bu I Pet God filminin Ben Evcil Keçi animasyon filminde üç otuz beşte üçüncü dakika otuz beşinci saniyesinde dünyaya bu mesajımı veriyor. Ne mesajı? Çok ama çok büyük tehlikeler, tehditler, nükleer mesajı. Kızın giydiği cekette sırtında kaplan figürü var. Ama burası da çok önemli. Kaplan figürü bu yıl iki bin yirmi iki yılı, iki bin yirmi iki yılı Çin takviminde, Çin ay takviminde kaplan yılı, Çin'in yılı. Küreselciler, küresel Siyonist çete tüm sermayeyi nereye kaydırmıştı sevgili dostlar? Çin'e. Amerika artık yavaş yavaş bitme pozisyonunda. Yeni Amerika Çin olacak diyorum sizlere her daim. Artık küreselci Çin diyebilirsiniz. Evangelist Amerika. Ama diğer noktada Rusya. Peki Rusya ne olacak? Acaba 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 bu küreselciler, masonlar bir tarafta Amerika'yı tutacak, Evangelist Amerika, o bir tarafta küreselci Çin'i tutacak. Arada bulunanları da yok mu edecek? Rusya'yı, Rusları çok zor günler mi bekliyor? Rus'u ezip Çin'i yükseltme planları mı? İddialar, iddialar. Bilal Feyza sizin için takibe devam. Ve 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 büyük haber geldi sevgili dostlar. Türkiye Milli Muharip Uçağımız, yerli ve milli T F X'imiz için jet motoru üretim çalışmalarına başladı. Elhamdülillah. Türk Savaş Jeti'nin motor üretiminin başladığı birinci ağızdan Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir tarafından duyuruldu. Ve bu çalışma kiminle yapılıyor? Bu çalışma sevgili dostlar İngiliz mühendislerle beraber yapılıyor. İngiliz firması Rolls Royce'dan beraber bu Milli Muharip Uçağımızın savaş jetinin motorunun üretimi çalışmaları resmen başladı. Başladı. Hani başlıyor, yapıldı, yapılacak, olacak, antlaşma yapılıyor falan değil sevgili dostlar. Yapılan açıklama aynen şu. M M O'nun, T F X, Türk Savaş Uçağı'nın motorunun üretim çalışmaları başladı. Şimdi işin içinde İngilizler var. He, İngilizlere çok mu güveniyoruz? İngilizlere çok güvenmiyoruz. İngilizlere hiç güvenmiyoruz. Uzun bacaklı İngilizler tarihten bu yana bize attığı gazluklar ortada duruyor. Her tarafta hepiniz biliyorsunuzdur. Tekrar tekrar etmeye gerek yok. Unutmadık, unutmuyoruz. Ama şimdi Amerika, İngiltere, Anglo-Saksonlar köşeye bir taraftan sıkışıyor. Hangi köşeye?
Ruslar karşı atağa geçti. Anglo-Sakson İngilizler ve Amerikalılar ne yapmaya çalışıyor? Rusları durdurmak için, Moskov'u durdurmak için Türkiye'ye yanaşıyor. Türklere yanaşıyor ve Türklere de bu noktada kapıyı açıyorlar. Türk mühendisleri, İngiliz mühendisleri ortak şekilde teknoloji aktarımında yapıldığı şekilde M M O'nun, T F X'in, Türk Jet'inin motorları üretilecek Allah'ın izniyle inşallah ama inşallah yakın zamanda o güzel fotoğrafları göreceğiz. Türk milletin âli çıkarları noktasında her adım atarız, atmaya devam ederiz. Ona şuna buna bakmayız. Bu da şu demek oluyor, Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de İngilizler isteseler de istemeseler de Türklerle beraber yol almak isteyecekler ve dahi alıyorlar da. Bu uzunlama süreç hem Afrika'da hem Libya'da hem Mısır'da hem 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 diğer tüm bölgelerde yansımasını göreceğiz. Suriye'de, Irak'ta, Balkanlar'da. Çünkü bölgenin şekil veren, bölgeye şekil veren en büyük güç Türkiye, Türk teknolojileri. Bu noktada bam bam demiyorum. Zaten hep beraber izliyoruz. Moskov buf buf uçuyor. Özellikle bugün öyle şeyler oldu ki oh, akla hayale gelmiyor. Putin. Putin için yolun sonu mu yoksa Putin daha fazla çılgınlığa mı girişecek? Nükleer çılgınlığı. İki devlet bir millet. İnşallah bir devlet bir millet. Azerbaycan, can kardeş Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev yaptığı açıklamada Türkiye ile her türlü olasılıklara hazırız dedi. Her türlü olasılıklara. Bakın sevgili dostlar, bu bölgede yaşanan olan gerilimleri, bölgede olacak olan gerilimleri Türkiye, Azerbaycan, Türk devletleri beraber adım atma suretiyle yakından takip ediyoruz. Olası Rusların, Moskov'un Azerbaycan'a farklı yönde adımları Türkiye bu noktada en sert duruşu sergileyecektir. Bir devlet gibi ordumuz hareket edecektir. Asla asla Moskov'a o kapılar açılmaz. İzin vermeyiz. Can kardeş Azerbaycan'la beraberiz. Hem de sonuna kadar. Selçuk Bayraktar'ın sözüyle tarihe bir not düşüyoruz. Selçuk Bayraktar aynen şunu söyledi. Bu insansız hava araçları, T B üçler ve M I U S insansız savaş jeti devreye girdiği zaman dünya tarihinde bir devrim olacaktır dedi. Dünya tarihinde devrim biz Türkler yapacağız. Allah'ın izniyle. M I U S'umuz, insansız savaş jetimiz, T B üçlerimiz vız vız T C G Anadolu'nun üzerinden kalktığı zaman görün, var görün siz neler neler olacak. Bir çivi bir nal kurtarır, bir nal bir at kurtarır, bir at bir komutan kurtarır, bir komutan bir ülkeyi kurtarır. Ne Moskovçuyuz, ne Johnny'ci, ne oşucu, ne bucu. Bizler Türk Birliği, Türkistan Birliği için çalışan, yolumuzda ilerleyen, durdurak bilmeden ilerleyen asil ve necip bir milletin evlatlarıyız. Bizler doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerliyoruz. Allah'a çok şükür. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızılelma, sefer bizden, Zafer Allah'tan. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.